Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu onun için? İstanbul elbette fethedilecektir. Ne, ne güzel emirdir. Onu fetheden ne güzel ordudur. Onlar o saltanatların içinde ibadet etmeye aşık idiler. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri de daha iki ya da üç gün olmuştu ki Şeyhi Akşemseddin'e giderek halvete girmek istemişti. Ancak Akşemseddin Hazretleri bunu reddetti ve dedi ki, bu yolda bir lezzet vardır ki bir kere onu tattın mı dünya saltanatı gözünden tamamen silinir. Halbuki sen devlet umurunu gereği gibi ifaya ve saltanat hakkıyla icra mecbursun. Sen benim halvetime girersen ahvali alem bozulur. Sonra Allah'ın gazabına uğrarız. Ey Fatih, senin salik olman değil, malik olman lazımdır. Bu büyüklerin sözleri ve halleri ne yazmakla biter ne de söylemekle. Bizle, biz de bu büyüklerin yolunda onlar gibi ibadete aşık olalım. Geceleri teheccüde kalkalım. En kısa gecelerde dahi kaçırmayalım. Teheccüdü kaçırmak büyük bir zarardır. Unutmayın ki herkesin ayrı ayrı kütüğü var. İbadetini yapan, yaptığı ibadetini yapan yaptığı zaman o kütüğe yazılıyor. İlla kalkalım. Kalktı mı Allah yardım edecektir.